Evet sevgili abonelerim, genel kahve falı yorumuma hoş geldiniz. Bakalım bu hafta itibariyle genel olarak sevgi, ilişki durumu, özellikle aşkla ilgili neler göreceğiz? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Bu küçük aşk pıtırcığını da şöyle bir koyalım. Evet, burada gerçekten yani daha açar açmaz ruh ikizini buluyorsun. Gerçekten diyorsun ki hayatımda neyi düşlediysem, yani hayatımdaki insanla ilgili neyi düşlediysem onu buldum diyeceksin. Çünkü ikiniz bir bütün oluyorsunuz. Yani bir elmanın iki parçası gibi. Ruh ikizini buluyorsun çok net. Kısa bir yoldan bu insan ve bir anda olacak. Burada kelebekler çıktı, müjdeler, sevinçler, yani kalbin pır pır havalanacak. Kelebek gibi uçuyor. O kadar güzel ki. Bir de burada sanki böyle manevi bir ortama gitmiş gibisin. Ya dilek diledin ya adak adadın. Bu, bu tarz bir yer. Ne diyeyim? Eğer Çin, e, yabancı bir ülkeye gittiysen Çin'de bir hani e, tapınak olur da orada aşk bulayım diye dilekler dilenir vesaire. Böyle bir dilek. Ha memleketimizde e, efendim bir yere efendim ne olur ne olur yeter ki ben ruh ikizimi bir eşimi bulayım da deyip dilediğin bir dilek. Her türlü düşünebilirsin bir ritüel. Yani burada gerçekten ruh ikizini bulan bir insan var. Tertemiz bir sayfa açıyorsun hayatında. Daha önce bir kişi karartmış gözüküyor. Çok üzülmüşsün. Yani tertemiz olacak bir sayfaya hani siyah bir şey dökülür de veya ne bileyim ben leke oldu denir ya. Böyle bir şey, çok üzülmüşsün. Niye böyle oldu diye. Ama inan bu sayfa tekrar yeni baştan tertemiz açılıyor. O kişi geride kalıyor ve o kişi var ya, yani seni üzen kişi e, yapayalnız. Tek başına kalıyor. Ve sen bir zirvedesin. Aynı zamanda yani bu ilişki ve aşk durumunun düzelmesiyle birlikte belki de aynı anda kariyer basamaklarını da bir bir tırmanıyorsun. Zirvedesin, tepedesin.
Kutlamalar yapılacak. İnan ki o kadar sevineceksin ki. Bir de şunu söyleyeyim. E, karşınızdaki insan, şuna hazırlıklı olun. Bir anda kapınızı bile çalmadan. Yani atıyorum o gün mesela işe gideceksinizdir. Sizi o kadar böyle e, yakın e, takiptedir ki veya atıyorum demiştir ki size, bu sabah seni ben işe bırakayım. Ama inanın kapıdan çıkmanızla bir kolunuzdan tutuyor. Artık yüzük mü takar, evlilik yoluna mı gider? Yani böyle sizi uçuruyor. Bu kadar da güzel. Hani şey, beyaz atlı prens derler ya, gerçekten öyle. Beyaz atlı bir prens geldiği gibi sizi uçuruyor. Çok çok güzel. Ve ellerinizi açıp şükrediyorsunuz. İstediğiniz tek şey bu ilişki durumunuzla alakalı. Ee, hani çok zengin olsun, trilyonları olsun, hayat yaşayayım. Yani bunlar değil. Demişsiniz ki kendi kendinize, ben eşimi, yani kardeş kadar yakın, hayatı paylaşabileceğim ruh ikizimi bulayım demişsiniz. Ve ellerinizi açıp da ettiğiniz bu dua inanın kabul olmuş. Çok çok güzel. Bu arada e, beklediğiniz bir takım e, şeyler var. Yani hareket etmekle ilgili. Yani plan yapmışsınız. Demişsiniz ki ya şu şu yerlerden hani param gelsin de bir an evvel yola çıkayım. E, geliyor bu paralar. İki tane peş peşe paranız var ama e, bir meblağı da bir arkadaşınız mı, akrabanız mı veya atıyorum bu ruh, ruh ikiziniz denilen kişi hissedip de o mu veriyor? Bir kişi veriyor size bu meblağı. Ve e, çok rahat bir nefes alacaksınız. Bu zamana kadar hani maddi yönde de biraz sıkılmışsınız. Yani hem duygu yönünde hem maddi yönde her anlamda size destek oluyor bu kişi. Ve o geçmişteki kişi o kadar bir kuyunun dibinde ki size anlatamam. Zaten bakın bu kişi e, o kadar kötü karakterli ki sanki derler ya hani şeytan gibi, inanın öyle. Burada yani öyle bir silüet çıktı. Kafasında kötü düşünceler, hiç iyi bir tane yani sizinle alakalı bir ne adımı olmuş, ne iyi bir fikri olmuş. Şeytani şeyler yani, ya bunu ben idare edeyim. Hani istediğimle de e, günümü gün edeyim falan gibi kafası böyle lanet bir insanmış yani. Ama siz çoktan sırtınızı dönmüşsünüz zaten ve sırtınızı döndüğünüz için bakın kainat da size ruh ikizinizi göndermiş. Çok çok güzel.
Ve uzaktan bakan bir akrabanız buna şok oluyor. Ee, seviniyor, çok gülüp hopluyor. Yani ya mutlu oldu en sonunda diyor. Yani sizin mutlu olmanızı isteyen bir akrabanız da var. Evet, şimdi şöyle bir tabağımıza bakalım. Evet, bu ruh ikizinizle olan yolculuğunuz evlilikle sonlanıyor. Şimdi yorumlarda e, okuyorum genelde e, evli bir kişi mesela yazıyor ki ya neyin ruh ikizi, ben evlenmeyeceğim ki, evliyim ki zaten falan. Şimdi şöyle e, veya atıyorum herhangi bir burçta deniliyor ki ya bunların hiçbiri bana uymuyor ki. Bunlar tamamen e, şu saat, şu dakika, sihirli saatler, sihirli dakikalar. Kimin frekansı şu anda benimle uyuyorsa e, İnşallah onların da uyar. Dediğim gibi o an hangi frekanssa ona bakıyorum. E, saati saatine değişen şeyler bunlar. Ve bu saat bu dakika itibariyle dediğim gibi sevgi, ilişki, aşk durumu ruh ikizini arayanlar frekansında olduğu için inanın bu şekilde baktım. Ve muhtemelen bu şekilde bakmamı isteyenler benim frekansıma girdi. Ee, evet, ruh ikizini arayanlar e, dediğim gibi kavuşuyorlar ve bu evlilikle, yuva kurmayla da taçlandırılıyor. Yani bir e, dünya evi kapısından içeriye giriliyor. Bir de biliyor musunuz, o kadar şanslısınız ki bir değil iki tane eviniz oluyor. Hem evlilik hem de iki tane mülk. Çok çok güzel. Ve şöyle söyleyeyim ya, sizin kendi tarafınızla birlikte karşı tarafta da aynı şey var. Yani manevi koruyucular var. Ya sizin kaybettiğiniz, yani geçmişte kaybettiğiniz bir yakınınız size ruhani olarak böyle hissediyorsunuz, yani öldü ama hani desteğini hissediyorum gibi. İnanın karşı taraf da aynı şeyi hissediyor. Diyor ki ya ben bu kişiyi kaybettim ama bana hep destekti, herhalde onun yardım gibi böyle bir hissiyatlar var ve dediğim gibi ruh ikiziniz olduğu için aynı anda aynı şeyi de hissediyorsunuz. Ve karşılaşmanızla birlikte e, bu zamana kadar yaşadığınız maddi bütün sıkıntılarınız sona eriyor. O kişinin zengin olmasıyla alakalı değil bakın. Bu tamamen şans. Yani iki e, ayrı e, kişinin birbirini bulmasından kaynaklanan veya iki ruh ikizinin birbirini bulmasından kaynaklanan çok büyük bir enerji, şans oluşuyor bakın. E, kader dönüyor ve hayat kaynakları buna göre şekilleniyor. E, bereketiniz artıyor iki tarafında.
Burada sanki bir tarih yazıyor ama hani biraz eski bir tarih. Bu neyle alakalı bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız. bin dokuz yüz elli diye bir tarih var. Belki elli doğumlu bir kişi ikinci evliliğini mi yapacak, onu da mı görüyorum bilmiyorum. bin dokuz yüz elli yazdı. Olur ya, yıllar sonra hayat arkadaşını bulursun. Dersin ki tamam, benim ruh ikizim bu. Olabilir yani. Bir de bu tabii demin anlattıklarımdan farklı şu an görüyorum bakın. elli yazdı, bin dokuz yüz elli. Evet. Fakat hanenizin içerisinde bir kişi, ben yalnız mı kalacağım? Eyvah bu gidiyor. Bir paniklemiş. Yani sizin bu e, hayatınızdaki insanla hayatınızı birleştirmeniz o kişiyi çok kaygılandırmış ama yapacak bir şey yok. Aşk, sevgi, ruh ikiziniz sizden yana hepsi. Falınız çok çok güzel. Evet sevgili abonelerim. Şimdilik e, sevgi, ilişki durumu, haftalık genel kahve falı yorumum bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum.